Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere karamelli buzlu latte yapıyorum. Tarif çok basit. Buradaki en önemli unsurlardan biri içinde kullanacağımız kahve. Ben espresso kullanacağım. Bu ekipmanı daha önce görüp ne işe yaradığını merak etmiş olabilirsiniz. Bugün beraberce bu sırrı çözeceğiz. Espressomu bu moka potla demleyeceğim. Kullanması da oldukça basit bir ekipman. Böyle iki parça halinde. Alttaki hazneye su dolduracağım. Üzerindeki bu gördüğünüz filtreye de kahvemi ilave edeceğim. Homemade markalı Peru Huabal Espresso'yu kullanıyorum. Kendi damak tadınıza göre dilediğinizi kullanabilirsiniz siz de. Ekipmanın filtre kısmına çekilmiş kahvemden koyup bastırmam gerekiyor. Zaten bu üç bardak için yeterli olacaktır. Fakat daha sert seviyorsanız kendi damak tadınıza göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Sonra geri yerleştireceğim filtreyi ve üst kısmını, vidalı kısmını tekrar takacağım. Benim kullandığım ocak indüksiyonlu olduğu için bu ilave aparata da ihtiyacım var. İndüksiyonla moka potun uyumunu sağlayan. Sizin evinizdeki ocaklar elektrikli ya da gazlıysa direkt ateşin üzerine yerleştirebilirsiniz moka potunuzu. Bundan sonra beklemek kalıyor. Alttaki su kahvenin içinden geçip yukarı yükseldiğinde espressomuz hazır olacak. Espressomuz demlenirken biz de içeceğimizde kullanacağımız kremayı çırpmaya başlayalım. Kremamı alıyorum. Büyükçe bir kaseye aktarıyorum. İçine az miktarda pudra şekeri ilave ediyoruz. Hem tatlandırmak için hem de biraz kıvamı ayarlayabilmek için. Sonra çırpma teliyle çırpacağız. Eğer tercih ederseniz mikserle de çırpabilirsiniz kremanızı. Kremamız kıvam aldı gördüğünüz gibi. Eğer hemen kullanmayacaksak buzdolabında muhafaza etmek daha doğru olur. Kahvem de hazır gibi görünüyor. Şimdi hemen kullanacağım için kenara alıyorum. Evet, espressomuz hazır görünüyor. Şimdi tüm malzememizi bu shaker'ın içine alıp karıştıracağız. Önce buzlarımı ekliyorum. Sütümü ilave ediyorum. Taze demlenmiş espressomu ekliyorum. Ve tabii ki karamelimi ekleyeceğim. Karamelden az bir miktar üzerini süslemek için ayırıyorum. Şimdi karıştırma zamanı. Üzerine kremamızı koyacağız. Ve son olarak da karamel sos. Buzlu karamel lattemiz hazır. Yapması çok kolay gördüğünüz gibi. Hem bu tarifi hem de diğer tariflerimizi izlemek için hepinizi YouTube kanalımıza bekliyorum.